Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir seher vaktinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini okumaya devam ediyoruz. Sahih-i Müslim kitabının şerhi olan Fethül İlahil Mun'im merhum Nurettin Sabuni hocamızın yazmış olduğu, Sahih-i Müslim üzerine yazmış olduğu bir şerh. Babun fin nehi veya babun nehi anil rivayeti anil duafai. Zayıf olanlardan, yani zayıf olan rivayetlerden nehyetme babı. Zayıf olan rivayetleri aktarmaktan nehyetme, yasaklama babı. El hadisus sadis, 6. bab, 6. hadis. Ruviye rivayet edildi ya da merviyyün rivayet edilmiştir. Kim üzerinden? Bu iki şey üzerine yani an iki şeye taalluk eder. Ya ruviye ya da merviyyün. İki şey diyebiliriz. An Ebi Hureyre'te, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Allah ondan razı olsun. Anir Resulü, o da Peygamber Efendimiz'den rivayet etti. Dedi ki ennehu, muhakkak ki Peygamber Efendimiz kâle dedi. Seyekûnu, yakında olacak, fi ahiri ümmeti, ümmetimin ahirinde, yani ahir zamanda unasun insanlar olacak. Yuhaddisûnekum, sizlere hadis aktaracaklar, söyleyecekler. Ma ol bir rivayeti ki lem tesma'u, sizler işitmediniz. Entum sizler ve la abaukum, babalarınız. Sizlerin ve babalarınızın işitmediği hadisleri sizlere aktaracak acayip acayip insanlar çıkacak. Fe iyyakum ve iyyahum. Onlardan sakının. Fe iyyakum ve iyyahum, burası onlardan sakının manasında. Şimdi anlatacak zaten. Şerhul elfazi, lafızların şerhi, el lugatul lugat. Fi ahiri ümmeti, ümmetimin ahirinde, sonunda demek yani. Yani kastediyor fi ahiri zamanı, ahir zamanda, kıyamete yakın bir zamanda. Zamanın ahiri demek, zamanın sonu, yani artık imtihan yurdu olan dünyanın sonunda, dünyadaki zamanın sonunda demek. Haythu şöyle ki yeksuru çok olur, el kizbu yalan çok olur. Feşa yefşu ve yayılır. Yalan çok olur ve yayılır manasında.
Niçin? Liqilleti dini, dindarlık, din az olduğu için, dindarlık az olduğu için, vel yakini, yani ahirete, Allahu Teala'ya iman kesin olmadığından dolayı, yani yakin derecesi olmadığından dolayı, yakinlik yani imana şeksiz şüphesiz iman az olduğundan dolayı, dine yani şeksiz şüphesiz iman az olduğu için, din az olduğu için, dindarlık az olduğu için bundan dolayı çoğalır. Feyyâkum ve iyyâhum ne demek? Ey ihzarûhum, onlardan sakının. Vahzarû, sakının şerrehum, onların şerrinden. En yeftinukum min en yeftinukum, sizleri fitneye düşürmesinden olan şerlerinden sakının. Ne ile peki sizleri fitneye düşürüyor? Bima, o bir şey ile ki yuhaddithunekum, o bir rivayetle ki yuhaddithunekum, sizlere aktarıyorlar hadis olarak, min ekâzibe, yalan haberlerden. O ma olur da min olmaz mı? Şu ma olur da min olmaz mı? Yani sizlere aktarmış oldukları yalan rivayetlerle sizleri fitneye düşürmelerinden sakının. Ve zamirul munfasilu, iyyakum'daki zamir-i munfasıl, yani bu iyyakum, bu zamir-i munfasıl ne içindir? Tahdiri, ihzer manasında, sakındırma manasında. Ve tembihi, tembih etme, dikkat çekme manasında. Yuqalu denilir ki İyyâke en tef'ale hâzâ. Bunu yapmaktan sakın. Ey yani ihzer, sakın, hâzâl fi'lel kabiha. Şu çirkin, kabih fiili yapma, sakın ondan. Evet, devam ediyoruz. Şerhul hadis. Hadisimizin şerhine. Akberen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi, dedi ki enne fi ahiriz zamani, zamanın sonunda, yani ahir zamanda olacak, çıkacak, ahir zamanda olacak, ne olacak? Yahrucu, çıkacak, unasun insanlar, yekzibûne alallahi, Allah üzerine yalan söyleyen insanlar çıkacak. Ve ala rasulihi, ve onun peygamberi üzerine yalan isnat eden insanlar çıkacak. Yuhaddisûnen nâse, insanlara aktaracaklar, söyleyecekler bi ehbarin kâzibetin, yalan rivayetler, haberler söyleyecekler. Bu yervûneha, o yalan rivayetleri, buradaki bir vav olması lazım, eksik kalmış. Yervûneha, onları, o yalan rivayetleri aktaracaklar. Kime? Kimden? An Resulillahi, o Peygamber Efendimiz'den rivayet edecekler o yalan haberleri. Niçin? Li idlalil müslimin, Müslümanları saptırmak için. Ve yezkürûne, zikredecekler rivayatin batıleten, batıl rivayetler zikredecekler. Niye rivayatin batileten dedik? Rivayatin cem-i müennes salimlerin nasb alameti kesra iledir.
La yusaddikuha akilun, yani bir akıllı kimsenin tasdik edemeyeceği batıl rivayetler rivayet edecekler. Lienneha, çünkü o rivayet ettikleri yalan haberler ahbarun münkeretun, reddedilmiş haberlerdir. Kabul edilmemiş haberlerdir. Lem yekul demedi biha, o sözleri, o rivayetleri lem yesma'aha ahadun, hiçbir kimse ne söyledi ne de işitti. Mine sabikine, bizden önce geçmiş kimselerden, evil lahikine veya onlardan sonra gelen kimselerden hiç kimse ne yaptı ne yapmadı işitmedi. Yani bizden önceki gelmiş geçmiş ve onlardan sonraki gelmiş olan insanlar veya işitmediği, görmediği şeyleri ne yapacaklar? Haber verecekler. Ve lihaza, bundan dolayı, yani burada hani bizden önce geçmiş veya bizden sonra gelecek olan manasında demiş de olabilir yani. Ve lihaza, bundan dolayı kâle dedi ki fe iyyakum ve iyyahum, yani onlardan sakının dedi. Ve kad ra'ayna, biz gördük miner rafizati, rafizi gruplarından fi haza zamanı, bu zamanda ne gördük? Eşşey el kesira, çok şey gördük. Min haza zalali, bu tür sapkınlıklara dair çok şey gördük. Vel buhtani, böyle iftiralara, sapkınlıklara dair çok şey gördük. Ne ile peki bu sapkınlıkları yapıyorlar? Bir maul bir rivayette ki yensibunehu, o rivayeti nispet ediyorlar. O hadisi, o haberi nispet ediyorlar kime? İlâ Resulillahi, Peygamber Efendimiz'e, minel ekâzibi. O bimanın ma olur da min olmaz mı? Yani Peygamber Efendimiz'e nispet etmiş oldukları yalan haberlerle aldatan, iftira atan çok insan biz de görmekteyiz, temaşa etmekteyiz diyor. Niçin bu rafiziler bu kadar çok yalan haber uyduruyorlar? Liyenşürü, yaysınlar diye neyi? Akidete teşeyyü'i, Şiilik akidesini nerede? Beynen müslimine, Müslümanlar arasında. Şia akidesini yaymak için böyle rafiziler çok yalan rivayetler, özellikle Hazreti Ali ile ilgili çok aşırı derecede yalan rivayetler uydurmuşlar. Kema zahara min bazı havarici, bazı harici gruplarından, bazı haricilerden de ortaya çıktığı gibi, men kim yukeffirul müslimine men kim yukeffiru, tekfir eder el müslimine, Müslümanları, ve yestahillu, helal kılar, dimâehum, onların kanlarını, ve emvâlehum. Diyor ki bazı diyor harici gruplardan zuhur ortaya aşikar olduğu gibi, yani haricilerden bir takım kimseler diyor ortaya çıktı. Kim?
Men o kimse ki kema zahara ortaya çıktığı gibi min ba'dil havarici haricilerin bir kısmından bazısından kim çıktı ortaya? Men o kimse ki diyor Müslümanları diyor tekfir eden, kanlarını helal kılan, mallarını helal kılan insanların ortaya çıkması gibi diyor. Kema anahum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Bir kavlihi, şu sözü ile onları kastetti diyor. Şu sözü ile diyor onları kastetti. Onları bize bildirdi. Yekulun, onlar diyorlar ki min kelami hayril beriyeti, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani beşeriyetin en hayırlısının kelamından söylüyorlar. Yani Peygamber Efendimiz'den aktararak diyorlar. Yemrukune mined-dini kema yemrukus sehmu miner ramiyeti. Şimdi onlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından tabi sürekli yalanlar söylüyorlar, uyduruyorlar. Peygamber Efendimiz diyor onları hani kastederek, o gibilerini kastederek şöyle bir hadis rivayet söyledi, bizlere aktardı. Yamrukun, onlar çıkıyorlar mineddini dinden. Kema yamruku okun yaydan çıktığı gibi, kema yamruku çıktığı gibi, es-sehmu okun yaydan çıktığı gibi, yani hızlı okun yaydan hızlı çıktığı gibi, nereye hızlı çıktığı gibi, miner ramiyeti hedefe, okun yaydan hedefe hızlı çıkıp ulaştığı gibi onlar da ne yaparlar? Dinden bu şekilde hızlı çıkarlar. İşte beşerin en hayırlısı yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ne yapıyorlar? Yalan söylüyorlar onlar. Peygamber Efendimiz de onları kastederek böyle bir hadisi şerifi var. Bunlar bu şekilde yaparak dinden çıkıyorlar. Ve yueyyiduhu, bu manayı teyit ediyor, kuvvetlendiriyor. El hadisül ati, gelecek olan hadis. El ati zikruhu, zikri gelecek olan, aşağıda zikri gelecek olan hadis de bu manayı ne yapıyor? Destekliyor. Maalesef işte bu haricilerden özellikle Hazreti Ali işte Sıffın Savaşı'nda Muaviye ile hakem tayinini kabul etti diye ilk zaten orada çıkıyor bu harici vakası. Hem Hazreti Ali tarafını, Hazreti bir de Muaviye tarafını ne yapıyorlar? Küfürle itham ediyorlar. Niye? Hakem tayin ettikleri için. Böyle bu şekilde bunları hem tekfir etmişler hem kanlarını mallarını helal saymışlar. Rabbim bizleri bunların şerlerinden muhafaza eylesin.